Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk.
Ben Feyza, kanalımıza hoş geldiniz.
Ee, bu kanalda Dubai'de öğrencilik hakkında e, bilgiler söyleyeceğiz. Dubai'deki hayat pahalılığı, Dubai'de yaşam standartları hakkında video çekmeyi planlıyoruz.
Yani aslında nasıl olacağını biz de bilmiyoruz. Aslında bu durumu yaşarken de aynı zamanda size göstermek istedik. Çünkü biz e, gelirken açıkçası çok fazla bir bilgiye sahip olamadık. Yani araştırmalarımız sonucunda çok fazla yok.
Yani, aslında Dubai'de direktmen bir e, öğrencilik üstüne bir kanal yok.
Aynen.
E, genelde gelen insanlar oturum iznini alıp, çalışma iznini alıp gelen insanlar oluyor. Kendileri düzgün bir maaşla ve düzgün ücretlerle çalışıp hani düzgün yerlerde yaşayıp sadece Dubai'deki market fiyatları, Dubai şöyle, Dubai böyle diye anlatıyorlar. Ama Dubai'de hani bir Amerika'ya gitmek isteseniz Amerika'da bu konuda işte gireceğiniz mülakatın, gireceğiniz e, sınavların hepsinin yani en ince ayrıntılarına kadar bir sürü video bulabiliyorsunuz Amerika konusunda ama Dubai konusunda öğrencilik üstüne hiçbir video yok. Biz de onun için e, böyle bir kanal açıp video çekmeye karar verdik. Bizden sonra gelecek arkadaşlara belki bilgilendirici bir kanal olur. Dil okulu üstünden olur ya da başka bir okul üstünden olur. İlk baş kendimizden biraz bahsedelim. Akdeniz Üniversitesi Manavgat Masto Turizm Fakültesi'nde gastronomi okuduk. Gastronomi ve mutfak sanatları. Ee, okuduktan sonra üçüncü sınıftan itibaren aslında bir yurt dışı hayalimiz vardı. Bu internship olabilirdi veyahut da Avrupa'daki e, maaşlı stajlar olabilirdi. Üçüncü sınıfta Work and Travel deneyecektik ama son sene gastronomi mezunlarına özel Amerika'da Work and Travel'dan daha ileri düzeyde bir program var.
Hmm.
Internship ve Trainee olarak geçiyor. Internship programı gastronomi ve diğer iki tane daha bölüm var.
iki üç tane daha
Onlar iki üç tane daha bölüm var. Bunların mezuniyetinizin üstünden eğer bir sene geçmemişse e, başvurup ödeyeceğiniz paranın da yar, yarıya yakın bir kısmını orada çalışarak ödeyebileceğiniz, işinizin, kalacak yerinizin ve her şeyinizin hazır olduğu bir programdı. Biz e, geçen sene pandemiden ötürü başvurmamıştık. Bu sene başında tekrar dedik bir Amerika'yı deneyelim. Amerika başvur biz başvurduk, iş seçimimizi yaptık, mülakatlarımıza girdik, kazandık. E, fakat e, pandemi dolayısıyla Amerika kapılarını açmamıştı. Onu bekliyorduk. Onu beklerken artık hani işsiz olduğumuzdan dolayı, daha doğrusu ben işsizdim. Ee, bir yanda bekleme, bir yanda bir işe girersem kapıları açar, açarlarsa ne olur düşüncesi altında biraz da açmayacaklarını düşünerek Dubai'yi seçmeye karar verdik.
yöneldim.
Ha, bu süreçte de biz zaten en başta çoğu arkadaşımızın tavsiyesiyle Oxford House What'la iletişime geçtik. Zaten Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi yurt dışı eğitim ve dil eğitimi konusunda.
Ee, sağ olsun danışmanımız Osman Bey çok konuda yardımcı oldu. Her sorumuza içtenlikle cevap verdi. Onlara da buradan teşekkürlerimizi sunalım.
Zaten her şeyimizle o ilgilendi zaten.
Aynen, yani direktmen kendisi ilgilendi.
Yani danışmanımız direkt Osman Bey'di. Yani bu konuda da bayağı bir şeyimizi, çilemizi çekti. Yani çünkü o kadar da aslında kolay olmadığını görüyorsunuz. Hani işlerin başına geçtiğinde, hani böyle bir şeye kalkıştığınızda.
Evet.
Çünkü sonuç olarak hani bir şehir değiştirirken bile zorlanabiliyoruz. Hani bunun yanı sıra farklı bir kültür, farklı bir dil yani karşınıza çıkınca tabii ki de insan ister istemez hem geriliyor hem de tabii ki de prosedürler daha farklı olabiliyor.
Amerika işi olmadıktan sonra ilk baş denediğimiz yer aslında ilk seçeneğimiz gene Dubai değildi. Çünkü şahsen ben biraz da soğuk havaları seven, soğuk iklimi seven bir insandım. Ondan dolayı Kanada bize çok cazip geliyordu. Kanada'da aslında iki senelik bir marketing tarzı, iki senelik bir üniversitede size eğitim veriyorlardı. O iki sene içerisinde siz orada part-time çalışma hakkına sahiptiniz. Aslında Kanada bize çok mantıklı gelmişti. Çünkü göçmenler için en iyi olan ülkelerden bir tanesiydi. Ee, ana dilde direkt ben İngilizce olduğu için bize çok daha mantıklı gelmişti ama Kanada'nın işte normal ücretinin yanı sıra vereceğiniz sponsor üc- sponsor ücretleri de dahil olmak üzere biraz daha yüklü oluyordu. Aslında sponsor bir göstermelikti ama gene yüksek meblağ para istiyorlar. Yani o parayı siz orada harcamıyorsunuz veyahut da onlar çekmiyor.
Hmm.
Ama gene çok e, yani günümüz standart Türkiye ekonomisine göre yüksek bir meblağ olduğu için biz oradan vazgeçtik. Son olarak işte Osman Bey, yani gastronomi mezunusunuz. Dünyada turizm zaten hani turizmin en büyük destinasyonlarından bir tanesi Dubai. Burada rahatlıkla iş bulacağımıza ve hani e, dilimizi de düzgünce geliştirebileceğimize karar verdik.
Vize Aynen. Hem aynı zamanda vize alması da kolay. Çünkü hani Amerika ve Kanada'ya baktığınızda vize görüşmelerini gidip sizin birebir yapıyor olmanız gerekiyor ve sizin konsoloslukla yaptığınız görüşme sonrasında vize alıp alamayacağınız gibi durumlar var. Birkaç e, görüştüğüm insanlar da hani vize konusunda hani garanti verilmeme gibi bir durumu vardı. Ama Dubai, yani Dubai'ye geldiğinizde gideceğiniz okul Es Dubai ve hani sizin vize, size vize çıkmaması, çıkmaması gibi bir durum yok. Söz, söz konusu değil. Çünkü zaten e, okul sizin adınıza başvuruyor. Siz herhangi bir vize görüşmesine gitmiyorsunuz. Siz sadece ücretinizi yatırdıktan sonra vizenizin çıkmasını bekliyorsunuz.
Ve bu süreç içerisinde e, Amerika'da biz hani sürekli bir belge gönderiyorduk. İşte zaten Work and Travel yapan arkadaşlar da biliyordur. E, pasaport, pasaporttan sonra diğer belgeler, hani her gün bir belge göndermeniz gerekiyordu. Her gün bir şeyler imzalamanız gerekiyor. Bu süreç biraz hani Güzel bence o Amerika'ya gitme hayalleriyle o süreç güzel geliyor ama Dubai'de şöyle bir şey var. Bizim Dubai'de gönderdiğimiz tek belge sanırsam pasaportun ön yüzüydü. <laughs> Hani onun dışında aynen biyometrik fotoğraftı.
Yani bir de şey, e, foto, biyometrik fotoğraftı sanırım.
Yani bu ikisini gönderdik. Daha sonra dediler ki parayı yatırdığınız anda dört haftalık e, süreç içerisinde vizeniz çıkacak. Bizde yaklaşık olarak zaten Amerika'da ön kayıt paralarımız vardı. Onları bu tarafa sorunsuz bir şekilde hiçbir kesinti yapmadı şirketimiz. E, direktmen aktardılar. Sorunsuz bir şekilde ilk baş beş yüz dolarlık bir ön ödeme yaptık. Ama vizenin çıkması için tüm parayı ödemeniz gerekiyor. Biz Work and Travel'la katılmış olarak bir, e, çünkü vize o zamanlar kapı problemi vardı, açılmamıştı. O zaman işte Work and Travel öğrencilerine özel esdubai ve şirket birlikte bir kampanya yapmıştı. üç bin sekiz yüz elli dört dolar olarak yapmıştı.
Dolar.
E, biz de
Bu bir de yirmi dört haftalık, yani altı aylık bir süre için geçerli olan, e, paketti. İsterseniz bunun daha aşağısı ve daha üstü durumlar hani zaman da olabiliyor. Tabii fiyatlar da buna göre değişiklik gösteriyor. Bizim o zamanki ödediğimiz para hem dediğimiz gibi indirimli fiyattı. Hani bu zaman, bundan sonraki süreçte tabii de daha farklı olacaktır.
evet, değişimler olabilir. Belki daha fazla bir indirime de uğrayabilir. Bunu zaten geldiğimiz şirketin bizi gönderen Oxford House'un hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağız.
Aynen. Oradan da iletişim numaralarına ulaşabilirsiniz. Kendileriyle görüşebilirsiniz. Onlar size hani daha da detaylı bir şekilde zaten bilgi verirler.
E, Dubai'ye gelme sürecimiz hakkında son olarak da, e, Antalya'da yaşıyorduk biz. Antalya'da Feyza bir şirkette çalışıyordu. Oradan istifasını verdi. Orada kurulu bir düzenimiz vardı. Arkadaşlarımız, hani hayatımız zaten Antalya'daydı. Okulumuz da oradaydı. Geçen sene bitirmiştik. Şu an hepsini, evimizi kapattık, işlerimizden istifamızı verdik. E, ben de askıda personeldim. Geçen sene bir otelde çalışıyordum. Yani oradaki hayatımızı tamamen sıfırlayıp İstanbul'a, İstanbul'dan daha sonrasında ise Dubai'ye geldik. Ee, İstanbul'da aslında direkt siz bulunduğunuz yerden mesela Ankara-Dubai seferleri var, Antalya-Dubai seferleri var ama biz biraz maddiyat olarak daha ucuz olduğu için İstanbul'u tercih ettik. Ee, yaklaşık olarak Pegasus'la geldik. bin, bin iki yüz civarı falan bir ücrete geldik.
iki yüz civarıydı.
Ee, Normalde dokuz yüz doksan T L'ydi ama on beş kiloluk valiz hakkı veriyordu. Biz altı aylık geleceğimiz için biraz fazla eşyamız olduğu için, e, bu val-, hakkı arttırmak için biraz ücret ödedik ekstra.
Ha, aynen. Eşya getirdik.
Ama normalde dokuz yüz doksan T L kampanyalı uçak biletiyle geldik. Dubai'ye geldiğiniz zaman size paket halinde sundukları fırsatlar var. İşte yurtta kalabilirsiniz. Yurtta kalmanın ücreti yüz kırk dolar ve doksan dolar burada bir, e, ayrı bir ücret daha alıyorlar.
Kayıt ücreti ama şey, e, paketin içerisinde bu, e, paketin içerisinde ödemiyorlar.
Aynen ve bu
Paketin içerisinde size sunulan pakette konaklama, e, eğitim süresi, e, materyaller, Bir de karşılama vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, bu şekilde paket halinde alıyorsunuz. Siz geldiğinizde burada, e, havaalanından sizi bir transfer alıyor. Kalacağınız yurda götürüyor. İki hafta boyunca orada konaklama şansınız var. E, biz de o durumda biraz o durumda birazcık problemler çıktı. Hem bizim
Ya çünkü biz o anda tam evi kapatıyorduk ve çok fazla hani Antalya'da işimiz vardı.
aynen tam çok ilgilenemedik o durumlarla.
Eşyalarımızı satmaya uğraşıyorduk, dağıtmaya
Ve ben sürekli çalıştığım için sadece Ufuk ilgileniyor biraz o durumlarda.
ve bu durumlarla da ben ilgileniyordum. Yani bir yandan İstanbul uçak bileti bakıyoruz çünkü vizemiz çıktı. Yani dört hafta içinde dediler. Gerçekten de üçüncü hafta falan çıktı.
Üç haftada çıktı.
sekiz Haziran gibi çıktı. Biz şu an yirmi beş Haziran'dayız ve buradayız.
Şu an Dubai'den, o bir otel odasından çekiyoruz videoyu.
<laughs> Aynen şu an otel odasında. Ee, biz bazı şeyleri biraz önceden haber etmemiz gerekiyordu. Orada bizim de bir sıkışıklığımız vardı. Ondan haber edemedik.
Aynen.
Biraz iletişimsizlik oldu karşı tarafta şirketler arasında. Ama bu konuda hani biraz ilk baş tereddütümüz vardı ama direkt ben gene booking nokta com'dan ben bir otel buldum. Rezervasyonumuzu yaptık. Ee, taksiyle de buraya geldik. Ee, yaklaşık olarak hatta yurt parasından açıkçası biraz daha uyguna denk geldi ama tabii ki sıkıntı yaşamak istemeyen arkadaşlar vardır.
Uyguna denk gelmiş oldu. Garanti davranmak istiyorsanız.
Garantörler vardır. Yani ben bu konuda şahsım olarak biraz hani açığım bir şeyler denemeye, ilk baştan şey yapmaya. Hani ondan dolayı böyle bir karar alıp direktmen otele yerleştik. Şimdi beş gün buradayız. İlk gün karantina günündeyiz. Ee, şu anda ilk izlenimimizi sorarsanız benim sadece şikayet ettiğim tek şey var. Yani Antalya'da da dört senedir yaşayan, beş senedir yaşayan bir kişi olarak inanılmaz derecede sıcak var. Yani hani dünyanın herhalde hiçbir yeriyle kıyaslanamayacak bir sıcak var. Hem nem var hem de inanılmaz şekilde güneşte yakıyor.
Aynen. Bu aslında güneş çok değil de hani boğucu bir havası var. Hani o nem, o çöl sıcağı ondan mıdır bilmiyorum ama çok farklı bir havası var yani. Hani büyük ihtimal nemden diye düşünüyorum.
Bu arada biz evli değiliz. Ee, hani ilk başta bir korkularımız vardı. Neydi onlar? Hani burada sonuç olarak şeriat var. Hani e, birlikte yaşayabileceğiz mi? Birlikte kalabileceğiz mi? Yani taksiye birlikte bindik. Otele birlikte geldik. Hiçbir problem yaşamadık şu ana kadar. Hani herkes anlayışla karşılıyor.
Evet, bir anda böyle bambaşka bir günde, bambaşka bir <laughs> yerde videoya devam ediyoruz. Çünkü videonun sonunda bir problemler olmuş, kaydetmemiş falan filan. Ben bunu yeni fark ettim. Ee, şu anda e, oteldeki süremiz doldu. Yeni bir eve taşındık. Eve taşınma süreçleri nasıl olduğunu, fiyatlar hakkında tabii ki de ayrı bir video çekeceğiz. Ama şu anda herhalde bu video için bu kadarlık yeter diye düşünüyorum. Biraz yarıda kesilmiş olacak ama ilerleyen videolarda daha detaylı bir şekilde zaten bahsederiz.
Görüşmek üzere.